Açılma yeri içine girmiş, temizlenmeyelim ki.
Aralanacak, aralarından böyle bir içine geçeceğim. Güzelce temizlenecek.
Herkese sağlıklı günler, bol bereketli hayırlı işler arıcı arkadaşlar. Bugün 15 Temmuz 2024, ben arılığıma genel kontrol için geldim. Arılığımda her zaman temizliğe, düzene, disipline, estetiğe dikkat etmişimdir. Bazı yapılan küçük küçük rötuşlar arılıkta arılarımıza bal verimine etkili olduğunu inanmaktayım. Disipline, düzene, estetiğe, arı sağlığına, rahat çalışmasına önem veriyorum dedim. Kovanlarımızın altındaki polenlik tepsinin de sık sık temizlenmesi gerekiyor. Neden temizlenmesi gerekiyor? Yukarıdan polen artıkları, ondan sonra peteklerden arıların çıkarken kesip attığı petek kapak kırıntıları, arıların kol, bacak, ölü kırıntıları buraya döküldüğü zaman ne oluyor? Güve kelebeğinin gelişmesine tam bir ortam, besin ortamı yani virüs, bakteri, mantar da üreyebilir. Daha sonra bu delikler kapandığı zaman kovanların da alttan havalanmasında da bir azalma olabilir. Bunun için ne yapıyoruz? Benim şöyle bir fırçam var. Polen tepsisini temizlediğim zaman şunun gibi bu temizlenmişi kenarlarını fırçalıyorum, temizliyorum. Bazen hiç göze çarp görmediğiniz yerde güve kelebeği pupası olabiliyor bakın. Bunları buradan süpürüp atıyorum. Temizlerken bunlar da süpürülmüş oluyor tabi. Ondan sonra ne oluyor? Fırçayla kovanların altındaki ızgaraları alttan süpürülürse burada ne oluyor? Güve kelebeğinin pupaları varsa, örümcek ağları varsa, daha başka bir şey, çer çöp varsa hepsi döküldüğü zaman ne oluyor? Kovan alttan daha iyi havalanıyor. Görüyoruz, tertemiz oluyor. Polenlik tepsi de temiz oluyor. Ondan sonra ne oluyor? Alttan havalanıyor. Yani kovan içindeki sıcaklığın düşmesine ve kovan iyi havalanmasına destek oluyoruz böylelikle. Uzun zaman temizlenmezse ne olur? Polenlikler işte böyle kötü bir görüntü olur. Güve kelebeğinden çıkan larva da böyle at koşturur polenlikte. Ondan sonra tabii ki kabarmış peteklerin içine doğru, polenli olanlara tabii önce. Dolayısıyla arkadaşlar bu işe ağırlık verelim. Polenlik tepsilerimizi temizleyelim. Petek önce bize lazım, ana arıya lazım yumurtlaması için. Bal koyması için arılara lazım, polen koyması için arılara lazım. Dolayısıyla sonuçta petek, kabarmış petek bizim için altın değerinde.
Az önce gördüğünüz güve kelebeği kurtu ne olmuş? Pupa dönemine geçmiş. Bundan çıkan kanatlanıp güve kelebeği olarak ne olacak? Uçacak. Ondan sonra her yere yumurtlayacak. Bütün açık polenliklere, kabarmış peteklerin içine yumurtlayacak. Dolayısıyla petekler telef olacak. Ne yumurtlamaya petek var, ne bal koymaya petek var, ne polen koymaya petek var. Yapacağımız iş temizlik, temizlik, temizlik. Güve kelebeğiyle mücadele, onun yumurtladığı yaşam alanı olan yerleri temizlemek. Önce tabii ki polenlikler. Daha sonra da kabarmış peteklerde böyle kelebek yumurtası yavrusu varsa larvası, o petekleri doğru imha etmek, çöpe atmak, hiçbir yerde tutmamak. Derinden durucuda da tabii ki bal hasadından sonra petekleri tutarsak ne olur? Güve kelebeğiyle en iyi mücadele yapmış oluruz. Bir tane kovanı örnek olarak açtım. Neler var? Burada tamamen bal doldurup üstten sırlandırılan çerçeve var. Bunda larva, pupa hiçbir şey yok. Bunda ne var? Pupa var. Üzerinde bal kemeri var. Bu çerçevede. Bunda ne var? <clears throat> Bunda da üstten sırlayarak aşağı doğru kapatarak indiği bir bal çerçevesi var. Yani sonuçta ben ızgara koymadığım için bunların olması gayet normal ve doğal. Bu pupalar çıktığı zaman yerlerine araya hemen nektar gelmeye devam ediyorsa, şu an ediyor zaten. Aşağı yukarı bir 20-25 gün daha devam edecek görünüyor. O zamana kadar da bu pupalar çıkıp hemen bal koyacaklarını, sırlayacaklarını biliyorum, bekliyorum. Ben ızgara koymadım. Hiçbir zaman koymuyorum zaten. Ara daha rahat çalışsın diye, daha hızlı çalışsın diye. Şu an olan bu kadar. Yani geçen seneye göre verim çok mu az mı bunu bal aldıktan sonra göreceğiz. Nasipse Ağustos'un ortalarında bal hasadı yapmayı düşünüyorum.